Ya bu sizin sesinizin güzelliği acı yemeklerden mi geliyor acaba? Gördüğün.
Malamine demek ki o ünlüler hep buradadır he. O mankenler, şarkıcılar. Müslüm Baba da burada mı?
Hepsi burada, hepsi burada onların.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Hanımefendiyle ben ilgilenirim. Ne yapıyorsun sosyete?
Eyvah yine geldi. Dert biter, bela gelir. Buyur.
Patlatacağım bunu sosyete, patlatacağım bunu.
Patlatırsın Mustafa abi, patlatır.
Bir kazak alalım olacağız beraber.
Nasıl? Para durumu nasıl? İyi mi?
İyi. Köyde tarlamız var, tarlayı satarız.
Var mı para? Hani?
İbo'dan iyi okurum yani. Evçi tayyarı yo, oho, evçi elo. Uy uy kurban ötebim.
Deli midir nedir?
Ver bakayım.
Bankadan daha yeni çektim. Çıkır çıkır paralar.
Geleceğin en güzel starı olacaksın. Kral olacaksın. <laughs> Nereden buldun bu kekliği?
Bir kap size kapılıp da.
Hiç ritim yok bunda ya. Ya ne Ya?
Detone mi oluyor?
Betone bu tam tırşık ya.
Ya işte, tabii, tabii.
ya, Tam tırşık ya.
Ya işte.
Yoksa arpayı kaptık. Helal helal. <laughs> İşten söylüyorsun ha.
İçmeden düşmez yarıya.
Eşek gibi anırıyor ya. <laughs> Böyle bir tip ben kızımı vermeyeceğim. Kusura bakma, kızımı sana veremeyeceğim. Utanmaz. Bu vaziyetle gelmiş benden kız istiyor. Vuracaksın bir tane.
Fakir olmak günah mı?
Günah değil de işte.
Biz birbirimizi sevemez miyiz yani?
Herkes dengi dengine kızım.
Ne zaman kurtulacağım bu işten artık ya? Vallahi bıktım ya, artık yeter ya.
Bir seferliğine sahneye çıksın bakalım ne olduğunu.
Tanrım sen bağışla beni.
Niye bu kadar geç kaldın?
Çok mücadele ettim ama yol vermediler.
Patron yok. Adam meşhur oldu, haberin yok mu?
Sonra her şeyi senden bekliyorum. Bundan sonra sana kalmış Nezir. Artık ben sözümü tuttum.
Hadi eve gidiyoruz.
Hayalimiz gerçek oldu aşkım. Keşke senin gibi böyle çocuklarımız da güzel olsa.
Nezir! <laughs> Nezir lütfen. Nezir! <laughs>